Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen videomuzda hacker onun oyununa girenleri banlayacağını söylemişti ve bunu hatta bize kanıtlamıştı. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu olayı birazdan inceledim ve çok garip detayları sizlerle birlikte konuşacağız. Gerçekten oyuna girenler banlanacak. Bugün sizlerle birlikte buna bakacağız. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi gerçekten olayı bayağı merak etmiştim. Çünkü gerçekten burada arkadaşlar hesaplarımız girebilirdi ve bunun hakkında arkadaşlar değişik bilgiler edindim. Şimdi sizlerle birlikte bunları söyleyeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen izlediğimiz videoda yayıncı banlanıyordu Roblox'ta bir oyuna girdiği için. Ve bakın yayıncının bana arkadaşlar bugün Roblox'tan kaldırılmış. Yani arkadaşlar aslında bu bu hacker'ın bize gönderdiği videodaki ban bildiğiniz arkadaşlar bugün kaldırıldı. Yani eğer arkadaşlar hesaplarınız banlanırsa bunu arkadaşlar Roblox çözüyor. O yüzden artık arkadaşlar banlanma korkumuz olmadı. Tabii ki de arkadaşlar bunu yapabilen bir hacker varsa karşımızda bizim de dikkat etmemiz gerek. Bakın arkadaşlar banı tekrar açma imkanımız olsa bile eğer bir oyuna girdiğimizde bu hacker bizi banlatabiliyorsa gerçekten sıkıntıdır yani bu olay. Bugün tekrardan bakacağız arkadaşlar. Değişik şeyler var mı oyunda, onları da bakacağım, merak ediyorum. Evet arkadaşlar şimdi oyuna giriyorum. Gerçekten merak ediyorum. Abi siz de büyük ihtimalle bu oyunlardan gerçekten tırsıyorsunuz ama şuna bakın arkadaşlar, ne olmuş buraya abi? Bildiğiniz değişik bir normal oyuna döndü. Allah Allah, neler bu? Nasıl? Bu ne lan? Bakın gibi tuvalet var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu Titan bir şeydi bu. Titan bir şeydi arkadaşlar. Buna neydi? Yorumları yazar mısınız şu anda? Buna neydi? Titan T V Man mi neydi? Ve burada da bir tane kafası, şurada bildiğiniz kafası delinmiş bir Titan T V Man'ler var. Guest altı yüz altmış altı yine. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, neden böyle bir oyuna girdik arkadaşlar biz? Bizi niye böyle bir oyuna attı? Ne oldu lan şimdi? Hadi hadi, neredesin oğlum? Ne yapmışsın lan bu oyuna? Korkudan neye döndürmüş öyle? Arkadaşlar bu oyuna ne olmuş böyle ya? Bu ne lan? Bu kim? O bakın az önce var mıydı bu? Arkadaşlar bakın az önce böyle bir şey yoktu. Nasıl? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Burada da arkadaşlar Skibidi Tuvalet var ve bu, bu sefer böyle bir Roblox karakterinin içine geçirmiş ama yani bu sanki Roblox için, yani Roblox özel bir Skibidi Tuvalet gibi. Şuna bakın, bu ne lan? Lan lan ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne oluyor oğlum bu oyunda? Ne yapmış lan bu? Arkadaşlar Skibidi karakterleri şu anda oyunu ele geçirmiş. Ne oluyor oğlum? Bir dakika, nasıl böyle bir şey olabilir? Sen kimsin ya? Bak hiçbir şekilde hareket falan etmiyor. Hiç kimse yok oyunda. Oyunda kimse yokken bu nasıl hareket ediyordu az önce? Lan hayır! O bu ne? Lan nasıl yanıma geldi? Arkadaşlar bu yanıma gel. Sen nesin ya? Bu nasıl bir şey? Sanırım arkadaşlar bakın oyunda değişiklikler var. Skibidiler basmış şu oyunu. Nasıl böyle bir şey olabilir? Nerede bu Roblox Goodbye January bir? Roblox kapatacak hackerlar nerede? Bir dakika bu yazayım bir. Bu kim abicim? Bana onu söyleyin. Bana bu çocuğun kim olduğunu hemen yaz. Cevap ver lan. Oğlum bak gerçek biri misin anlamıyorum. Arkadaşlar oyunda tekken nasıl böyle beni takip edebilir? Bir de cevap veriyor, altıma sıçarım. Onunla asla konuşma. Bu ne lan, nasıl geldi o mesaj? Bu neydi arkadaşlar? Önümde az onunla asla konuşma yazdı. Bu mu cevap verdi? Ne oluyor oğlum? Ne, kim yazdı bunu anlamıyorum ki. Yani kimle asla konuşmayacağım kardeşim? Şunu biraz düzgün yazın bana. Kimle asla konuşmayacağım? Sen söyle oğlum, bak bana şunun cevabını ver. Kimle konuşmayayım? Arkadaşlar şuna bakın, gerçekten bayağı işler büyüyor. Yani şu an neler oluyor neler bitiyor anlamadım. Skibidiler ne alaka şu anda? Titan Noobman, sakın ona güvenme. Nasıl? Titan Noobman mi? Bir dakika. Bu Titan Noobman mi? Ama Titan karakteri nasıl lan? Bir dakika, ne oluyor oğlum burada? Ne Titan Noobman'i? Arkadaşlar biz burada şaka yapmıyoruz. Bakın ne oluyor şu anda anlamadım. Titan Noobman kim? Bu ne Ne olayı dönüyor? Titan Noob Quest var. Titan Skibidi, bir dakika, ne oluyor oğlum burada? Titan Noob adam bu yani. Skibidi Noob adam o zaman bu. Arkadaşlar ben şu an gerçekten hiçbir şeyi anlayamadım. Yani neler oluyor neler bitiyor hiçbir şeyi çözemedim. Bu kim abicim? Titan Noob Ben diye biri geldi. Şu an hayatımıza biri geldi. Bu arada bu mesajları yazan da Roblox Goodbye January birdi arkadaşlar. Az önce görmüştünüz mü? Yukarıda arkadaşlar yazıyordu Roblox Goodbye January bir diye. Yani bu mesajı gönderen Titan o aslında. Bunu bize o gönderdi. Bir dakika, bu adam şimdi bizden ne isteyecek acaba? Ne istiyor? Bu haritayı yani bunu nasıl yaptınız? Bakın Roblox Goodbye January bir şu an arkadaşlar yanımızda değil, bize haber gönderiyor. Yani bu acaba kötü biri mi an oluyor anlamına geliyor. O Roblox Goodbye January bire güvenemem çünkü adam bizim hesabımı, benim hesabımı aldı. Ayrıca Roblox kapatacağını söylüyordu. Bunlara mı güvenmeliyim? Titan Skibidi Noob ben, yani şu anda elimizde böyle biri kaldı. Skibidi Noob adam var. Yani buna mı güveneceğim? Ben de anlamadım oğlum, neler dönüyor? Skibidi hackerlar geri gel. Nasıl, ne oluyor? Ne Skibidi hacker'ı? Bunlar hacker maker olamaz abicim. Böyle hacker mı olur? Dalga geçme bak, bana başlatma. Böyle aptal aptal şeylerle bu, bana konuşma sakın. Skibidi hackerlar diye bir şey mi olur oğlum? Siz manyak mı? Siz salak mısınız ya? Eğer gerçekten hacker olduğunu bana söylemek isterse beni bu oyundan kov abicim. Hadi bakalım, beni bu oyundan at. Ben inanıyorum sana. Hadi. Öyle bir şey yapamayacaksın. Öyle bir şey asla yaşanmayacak. Skibidi noob adam, Skibidi kimsin sen bilmiyorum. Bunu da bizim başımıza bela etti. Kimse bu oyuna giremez. Nasıl giremez? Gerçekten attı. Kimse bu oyuna girmesin yazdı ve gerçekten bu oyuna beni attı. Ne oluyor oğlum? Böyle şeyler olamaz ya. Ben gerçekten neler oluyor neler bitiyor çözemiyorum arkadaşlar. Bir dakika, sayfayı yenileyeceğim. Hesap sil. Ban yedim. Ban yedim.